Oyunbaz ailesinin güzel üyeleri, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Kurt oyunu, görüyor musunuz? Git bana karşıdaki hayvanı avla diyor. Evet kardeşlerim, biz ne yapıyoruz şimdi? Tek tek bize gösterilen hayvanları, isimleri oyundan çıkarmaya çalışacağız. Korkmayın, onları sadece bayıltacağız, tamam mı? <laughs> Korkma lan tavşancık, seni bayıltmaya geliyorum. Sen bayılınca ben seviye atlayacağım. Arkadaşlar, seviye atlayarak eş alacağız. Ondan sonra yanımızda bir tane <laughs> hatun olacak. Beraber koşacağız. Beraber hayvanları oyundan çıkaracağız. Ondan sonra biraz daha seviye atlarsak bu sefer yavrularımız olacak ve kocaman bir kurt ailemiz olmuş olacak. Koşalım mı? Evet, bakın pençe hareketlerimiz var yanında. O pençe hareketleriyle biz gördüğümüz hayvanları bayıltıyoruz. Uuu, dört nala kalktı lan. Koşuyoruz. Evet, bir eş bulmak için 5. seviyeye ulaşın diyor. Biz şu an ilk seviyelerdeyiz arkadaşlar. 5. seviyeye ulaşınca yanımızda bir arkadaşımız daha olacak. Bu arada benim adım Muzo. Ben kurdumun ismini Muzo koydum. Siz istediğiniz ismi koyabilirsiniz arkadaşlar. İsim tamamen size kalmış. Gördünüz mü? Bayılttım oğlum tavşanları. Gel lan buraya, kaçma. <laughs> Korkma lan. Korkma, sadece bayıltacağım seni, bir şey yapmayacağım. Vallahi bir şey yapmayacağım oğlum. Ben tavşan eti sevmiyorum zaten. <laughs> Ve seni de bayılttım. Hadi lan, bana arkadaş ne zaman gelecek oğlum? Başka nerede var? Arkadaşlar, yan taraftaki simgeleri görüyorsunuz. Pençe işareti var. Onunla biz hayvanlarımızı bayıltıyoruz. Sonra ok işareti var. Onunla hızlı koşuyoruz. Sonra bir de göz işareti var. Şu an gördüğünüz gibi göz işaretine bastım. O kırmızı noktalar, bakın ateş püskürüyor sanki. <laughs> Korktum lan. Onlar da bizim avlayacağımız hayvanlar olduğunu gösteriyor. Yerlerini gösteriyor arkadaşlar. Sol taraftaki butonla da biz hayvanımızı hareket ettiriyoruz. Çok zevkli değil mi? Bence zevkli. Korkmayın. Psikolojinizi bozmayın. <laughs> Arkadaşlarınızı bayıltmaya kalkmayın oğlum. Sadece bir oyun bu. Tamam mı? Evet. Pençe hareketleriyle bir hayvanı daha çıkardık. Ve artık eşini bulmak için haritayı kullan diyor. Artık bana bir eş verebilirsin. Bir arkadaşım daha olacak. İki kişi saldırırsak daha kolay olur işimiz. <laughs> Kalplere bakın oğlum. Aşık mı olacağım ne? <laughs> Gelen avrada aşık olacağım. Lan karı, neredesin lan? Eş ile savaşarak hakimiyeti göstermelisin diyor. Oğlum bir de karıyla savaşacak lan. Ya kadınlar yener la bizi. Nasıl savaşacağız oğlum? Onu yenmemiz lazım.
Arkamdan biri beni <laughs> pençeliyor sanki. <laughs> Geldin mi lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Erkek mi? Kız mı lan bu, ne bu? Anlamadım ama yenmem lazım. Hop. <laughs> Yenmem lazım seni. Of, yara aldım lan. Arkadaşlar darbe aldım. Yardım edin bana. Abone olun. <gasps> Ve ben kazandım. Ben yendim. Evet arkadaşlar, isim vereceğiz. Bu da yeni arkadaşımız. Ailemizin ilk üyesi. Çok sevinmiş gibi benimle arkadaş olduğu için köfte hor. Nasıl dans ediyor? <laughs> Oyna oyna. Kazağı da yakışmış. Sonra değiştirelim mi kazağı? Ama ben de kazak giymiştim. Benim kazağımı niye göstermemiş oğlum? Ben yeşil giymiştim lan. Vay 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 vay. Dansa bak dansa. <laughs> Kıptıs kıptıs kıptıs. Arkadaşlar isim de verelim mi kurdumuza? Ailemizin ilk üyesi. Bir eş buluyoruz. Ondan sonra çocuklarımız öyle. Çocuklarımıza da isim vereceğiz. <laughs> Benim adım Mucu. Eşimin adı ne olsun? <laughs> Fatih olsun. Eşimin adı da Fatih olsun. Fatih artık ailemizin bir üyesi. Hoş geldin Fatih. Neredesin kız? Kız avrat. Neredesin? Nerede lan avradım gitti. Hey buradaymış. <laughs> Bak böyle böyle götürüyor. Bak bir sürü kazak giydirmiştim ben orada avrada. Kapalı giydirmiştim ben avradımı. Niye çıkarıyorsunuz kazağını? Ne haber kız? Fatih. <laughs>
Merhaba Muzo, tanıştığıma memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum kız Fato. Hoş geldin benim aileme. Neredesin? Niye kaçıyorsun oğlum benden? Şurada güzel güzel muhabbet ediyoruz lan. Avımızı bulalım mı kız? Nereye gidiyorsun? Bekle beni, ben de geleyim. Nerede avlarımız önce bakalım avımız neredeymiş?
Gördüm gördüm Muzo, bak tam karşımda. Hadi beraber kaldıralım onu.
Haklısın kız, gel bakalım beraber avlanalım artık. Biz bir aileyiz. Koş koş koş, yetiş lan bana, koş lan.
Geldim geldim Muzo, sen onu bayılt, ben arkandayım, geliyorum.
Ha, gelemedim kız, aferin kız. Bizim hatun bayağı bir dişli çıktı he. Nasıl bayılttı. Korkma sincapçık, korkma, yemeyeceğiz seni. Seni buraya indireyim ben.
Ya Muzo, hayvanı korkutacaksın, bırakır mısın artık ağzından onu, neden ağzına alıyorsun? Bırak hayvancağız birazdan ayılır. Bizim işimiz onları bayıltıp puan kazanmak.
Evet kız, ben de onu yapıyorum ya zaten. Bak indirdim bıraktım, korkma bir şey yapmayacağım. <laughs> Yemeyeceğim lan seni, kokarca. Kokuyorsun zaten pis pis. Evet Fato, gel bakalım sıradaki avımızı alıp bayıltalım mı? Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olun, beraber oynayalım. Daha bunun gibi bir sürü güzel oyun tanıtacağız size. <laughs>
Evet arkadaşlar, bizi takip etmeyi unutmayın. Muzo tamam bayıldı ya, sakin ol, hırlayıp duruyorsun, sakin ol lütfen. Sıradaki avları bulalım, onları oyundan çıkaralım, sonra seviye atlayalım.
Ailemiz genişlesin.
Evet arkadaşlar, hem biliyor musunuz oyunda seviye atladıkça... Gelin lan buraya. <laughs> Tavşanlar korkmayın lan. Oğlum sadece bayıltıyorum lan, korkmayın korkmayın. Arkadaşlar oyunda seviye atladıkça farklı farklı hayvanlar giriyor oyuna, biliyor musunuz? Dinozorlar bile var <laughs> dermişim. Şaka şaka, korkmayın, dinozor yok ama at var. Belki goril var. Belki farklı farklı hayvanlar çıkacak.
Evet arkadaşlar, o yüzden abone olup bizi takip etmeyi unutmayın. Destek olmak için beğenirseniz çok seviniriz. Muzo sakin ol. Muzo lütfen sakin ol.
Korkutmayacağım lan, bir şey yapmıyorum, korkma. Sen de ne çok bağırıyorsun kız, bu ne ya? Hadi bakalım biraz daha bakalım mı? Nerede bizim avlarımız? Hangi seviyeye atlayacağız? Küstün mü kız bana? Şşş, sana diyorum. Hatun. He, hatunum küstü lan bana.
Ya küsmedim de sana. Ya saçmalıyorsun. Senin bir evin yok mu? Biz neden böyle koşuyoruz? Biraz dinlenelim. Ben çok yoruldum. Muzo lütfen.
Ne evi lan? Ev nedir ya? Bir taşın altına otururuz işte. Allah Allah, ne evi ya? Ne evden bahsediyorsun sen? Gel gel sana hediye alayım ben bir de. İster misin? Bir de hediye mi alayım ben sana ya? Kaşındım yine.
Anca kaşın zaten sen. Anca kaşın. Ben ev istiyorum Muzo. Ben bir tane ev istiyorum, tamam mı? Ev olmazsa ben de seninle gelmem.
Kız gel gel sana çiçek toplayacağım. Gel bak, gördün mü kırmızı çiçekleri nasıl güzeller. Gel hadi gel, çiçek toplayayım sana, gönlünü alayım senin. <laughs> Gel gel, ne küsüyorsun hemen.
Ya bir git ya, çiçekmiş. Al çiçekler senin olsun. Etraf her taraf çiçek dolu zaten. Ne yapayım ben çiçek? Ben ev istiyorum ya, ev istiyorum. Ben dinlenmek istiyorum, oturmak istiyorum. Birazdan yağmur başlayacak. Sığınacağımız bir yer lazım. Neden geziyorsun sürekli, umursamıyorsun böyle hiçbir şeyi?
Ulan avrat milleti hepsi aynı lan. Yakında benden bilezik de istersin, altın da istersin. Bak gördün mü, av orada bizi bekliyor. Gel seviye atla diyor. Gidelim mi kız? Gidelim mi?
Evimi almazsan gelmem Muzo. Gelmiyorum. Ben ev istiyorum.
Tek taş pırlanta yüzük de alayım mı sana? Tek taş da istiyorum. Allah Allah ya. Ev istiyormuş. Arkadaşlar lütfen abone olun da ev de alalım ne olursunuz.